Evimi inşa ettiğimde her zaman en önemli eşyalarımı saklayacak bir yer yaparım. Çünkü ben uzaktayken acemi girip saklanma yerimi buluyor ve bütün eşyalarımı çalıyor.
Bu elmaslar kazma olacak.
Ağaçlarda ve dağlarda gizli üsler yaptım. Hatta su altında bile. Ama o her zaman onları buldu ve eşyalarımı aldı.
Ne güzel bir yer. Haha, daha fazla ganimet benim için.
Ender sandığı yaparsam ne olur? O her seferinde gelip onu kırıyordu ve her seferinde yenisini yapmak zorundaydım.
Yine bozdum, haha.
Göğsümü her yerde saklamaya devam edebilirim ama bu noob tüm bunlar için bir ders hak ediyor. Evimin yakınındaki dağda bu deliği buldum ve bütün duvarları obsidyen bloklarla değiştirdim. Nedenini göreceksiniz. Buraya tuzaklı bir sandık koyun. Altını T N T ile doldurun. Üstünü kapatın. Girişte raylar ve bir madenci arabası kullanıyorum. Sonra kapatıyorum. Ön tarafı lavla doldurun ve böyle bir creeper yüzü yapmak için taş duvarlar kullanın. Şimdi sadece ayrılmış gibi yapıyorum ve eşyalarım için gidecek. Şuna bak. Vay, çok yorgunum. Bütün gece biyodaki bağlantıdaki modlarla oynayarak geçirdim. Şimdi gidip biraz dinleneceğim.
Haha, bedava ganimet. İçeri girmem gerek ve beni korkutmaya mı çalışıyordu? Bu şey sadece beğeni bırakmayan kişilerin odalarında ortaya çıkıyor. Ne? Sandık boş mu?